Otur. Karnının sarsılmaması için hareket etmeyi bırak. Hareket ettirmek karnı nedensiz rahatsız edebilir. Sakinleşmesine izin vermek yardımcı olacak. Ve unutma, guruldama sesleri iyiye işaret. Yemeği ve içmeyi bırak. Derhal tüm sıvı ve katılara ara ver. Eğer gerçekten yemek yemen gerekiyorsa, küçük porsiyonlar halinde asitli olmayan tahıllar, kraker, pilav, yulaf ezmesi, ekşi olmayan meyve ve sebzeleri, patates, muz, yapraklı yeşillikler tercih et. Reçetesiz satılan bir antasit ALV. Karın ağrının hazımsızlıkla ilgili olduğunu hissediyor ya da mide ekşimesi yaşıyorsan midenin asitliğini gidermek için bir antasit ALV. Gaviscon ve magnezyum hidroksit bulabileceğin en yaygın markalar ama benzer içeriklere sahip diğer ilaçları da eczanede bulabilirsin. Simetikon al. Eğer şişkinlik hissediyorsan, simetikone reçetesiz olarak alabileceğin bir şişkinlik gidericidir ve biriken gazı atmana yardımcı olur. Problemin gaz olup olmadığını anlamak için karnına masaj yapmayı ve guruldama seslerini dinlemeyi dene. Guruldama var mı? Varsa muhtemelen sorun fazla gaz birikmesi. Simetikon bu gazın giderilmesine yardımcı olabilir. Bir miktar subsalisilat al. Bu etken madde ishali önler, bu nedenle ishal varsa bunu almalısın. Pepto-Bismol en yaygın markalardan biri ama reçetesiz satılan benzer içeriğe sahip ilaçları da eczanede farklı markalarla bulabilirsin. Tuvalete git. İmkansız görünebilir ama bazen karın ağrısının tek istediği şey bağırsak hareketleridir. Sıcak bir duş al ya da banyo yap. Vücudunu dinlendirmek, organlarını ısıtmak ve zihnini sakinleştirmek karın ağrısının giderilmesine yardımcı olabilir. Bazen karın ağrısı stresli bir güne tepki olarak oluşur. Yatar pozisyondan kaçın. Karın ağrısının ya da mide ekşimesinin nedeni bazen mide asitlerinin yemek borusunda yukarı hareketidir. Rahat bir pozisyonda dik otur ve mide asitlerinin ait oldukları yere dönmeleri için onlara yeterli zamanı ver. Karnına sıcak kompres yap. Eğer evde bir ısıtıcı yastık bulamazsan, bir bezi sıcak suyla ıslat ve karnının üzerine koy. Gerektiği kadar orada tut. Karnına masaj yap. Karnının alt ve üst kısmına dairesel hareketlerle iki parmağını kullanarak yavaşça basınç uygula.
Uyumaya çalış. Eğer mümkünse biraz kestir. Çoğu zaman uyandığında karın ağrısı geçmiş olur. Eğer uyuyamıyorsan, arkana yaslanarak ve karnını dışa doğru gererek dinlenmeyi dene. Probiyotik yoğurt ye. Yoğurt, karın rahatsızlıklarına karşı harika bir savunma yöntemi. Karnını rahatlatacak sağlığa faydalı probiyotiklerle doludur. Manchester Üniversitesi'nde gerçekleştirilen bir çalışmada, her gün yoğurt tüketen huzursuz bağırsak sendromu hastası kadınların %78'inde şişkinlikte azalma olduğu görülmüştür. Probiyotik ve fermente gıdalar tüket. Probiyotikler birçok formda karşımıza çıkar ve bunların karın rahatsızlıklarını önemli ölçüde azalttığı yapılan araştırmalarla görülmüştür. Kombuça, yoğurt, kefir ve laktofermente sebze ve meyvelerin tümü iyi birer probiyotik kaynağıdır. Bir kabartma tozu çözeltisi iç. Yaklaşık 250 ml içme suyu ile 2 çorba kaşığı kabartma tozunu karıştır. Bitkisel tedavilere başvur. Özellikle karın ağrısının azaltılmasında çok sayıda şifalı bitki etkili olmaktadır. Şunları dene: tarçın çayı demle. 2 bardak suyu kısık ateşte kaynat ve 2 tarçın kabuğunu birlikte 15-20 dakika boyunca demlenmeye bırak. Tarçın kabuklarını ayır ve çayı bir bardak ya da kupaya aktar. Tat vermesi için bir çorba kaşığı bal ekle. Nane çayı demle. Bazıları tarçın çayı yerine nane çayını tercih eder. Her ikisi de mideni sakinleştirmeye ve rahatlamana yardım edecektir. Frenk kimyonu çayı demle. 2 bardak suyu kısık ateşte kaynat ve 2 tatlı kaşığı frenk kimyonunu birlikte 15-20 dakika boyunca demlenmeye bırak. Çayı bir bardağa süzerek koy ve tat vermesi için bir çorba kaşığı bal ekle. Ya da frenk kimyonu yağı tüket. Frenk kimyonu yağı, mide ve bağırsak spazmları da dahil olmak üzere sindirim sorunlarının tedavisinde sıklıkla kullanılmaktadır. Rezene tüket. Hint yemeklerinde neden rezene tohumu kullanıldığını hiç düşünmüş müydün? Rezene, gaz ve hazımsızlığın giderilmesinde kullanılır. Bir kaşık rezene tohumu yemeği dene ya da rezene çayı demle. Zencefil tüket. Mide rahatsızlıkları, mide bulanması tedavisinde ve hazımsızlığın giderilmesinde kullanılan zencefilden fayda sağlayabilir. Taze tüket, çayını demle ya da zencefil kapsülleri satın al.
Elma sirkesi ve bal iksiri hazırla. Günümüzde büyük övgü alan bu kocakarı tarifi, denemek isteyen herkes için faydalıdır. İstersen sen de dene, midenin ihtiyacı tam da bu olabilir. Bir çorba kaşığı balı, bir bardak su içerisinde bir çorba kaşığı elma sirkesi ile karıştırmayı dene. Bir porsiyon papaya, nar ya da ananas ye. Bu meyvelerde bulunan enzimler yüzyıllardan beri karın ağrısını gidermek için oral yolla kullanılmaktadır. Ama fazlaya kaçma. Aynı meyveleri yüksek miktarlarda tüketmenin karın ağrılarına neden olduğu bilinmektedir. Maden suyu iç. Gazlı içecekler, biriken gazın çıkışını sağlayan geğirme refleksini başlatarak midenin sakinleşmesini sağlayabilir. Kızarmış ekmek ya da kraker tüket. Kızarmış ekmek ya da krakerler tokluk hissi verir ve aynı zamanda peristaltik ritminin devamlılığını sağlayarak iyon kaybını önler.